Behçet hastalığı dünyada her yerde aynı sıklıkta görülmez. Hastalığın görülme sıklığının en yüksek olduğu bölge ülkemizdir ve Türkiye'de her bin kişiden bir ila dördünde Behçet hastalığı olduğu saptanmıştır. Akdeniz'in doğusunda yer alan ülkelerde, Orta Doğu'da oldukça sık görülür. Bu bölgeden başlayarak Kore, Çin ve Japonya kadar uzanan hat boyunca da Behçet hastalığının sık görüldüğü bilinmektedir. Bu coğrafi dağılım tarihi İpek Yolu üzerine denk geldiği için Behçet hastalığını İpek Yolu hastalığı olarak isimlendiren araştırmacılar da vardır. Hastalığın dağılımındaki bu özelliğin iklim ya da bir başka coğrafi nedenden daha çok bu bölgede yaşayan insanlarda belirli doku grubu antijenlerinin görülme sıklığı ile ilişkili olduğu düşünülmektedir.